Mutfakta'ya hoş geldiniz. Cümleten iyi geceler, iyi akşamlar diliyorum. Şu anda saat gece 12. Pazar günü iftar saatimize ne yapalım dedik? Kuzu gerdan yapalım dedik. Cumartesi saat gece 12'de şu anda. Kuzu gerdanımızı marine yapmak için hazırlıklara başladık. Yaklaşık 13-14 saat marinede kalacak. Yaklaşık 901 kiloya yakın bir kuzu gerdan aldım. İki kişiyiz biliyorsunuz. Bu da 57 liraya falan geliyor. İşte tane karabiber, bıçakla kestiğim bir diş sarımsak, yarım limon, sıvı yağ, kekik, çekilmiş, yanlış almışım, karabiberi getirmişim, <laughs> pardon. Hemen geliyorum. Çekilmiş kaya tuzu. Olmazsa olmaz. Normal tuz kullanmayın sakın. Sert etlerde kaya tuzu marineye birebir. Hadi gelin başlayalım marine yapmaya etimize. Borcamımıza sıvı yağımızı döküyoruz. Zeytinyağı da olabilir. Yaklaşık yarım çay bardağı, belki biraz fazla. Bol miktarda değirmenden çektiğimiz tuz. Bol miktarda atın. Tabii bu sese gıcık gidiyoruz da yapacak bir şey yok. Bir tutam kekik. Şu şekilde. Kıymış olduğum sarımsaklar. Tane karabiberimizi şu şekilde bir tutam aldım. Tane karabiber. Bıçakla ezin. Bıçakla. Marinasyonun içerisine geçirsin. İçerisine atabilirsiniz bu şekilde. Biraz daha dövmek istiyorum. Şu anda kokusu çok güzel geldi. Tane karabiber. Limonumuzu da sıkıyoruz. Limonun içerisindeki asit etin liflerini yumuşatacaktır. Sertliğini yumuşatacaktır. Şu şekilde. Ben bir çatal alayım. İçerisine düşen limon çekirdeklerini alalım.
Yaklaşık 14-15 saat marine edeceğiz etimizi. Saat 4 gibi iftara hazırlayacağız. 4 saat fırında pişecek fırında kuzu gerdanımız. 4 saat sonunda yanına güzel bir pirinç pilavı ile beraber servis edeceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyorum. Yine ilkleri deniyorum. İnşallah bu sefer yine başarırım. Çok seviyorum yemek yapmayı. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi kuzu gerdanımız. Kasabımdan aldım. 2 gündür dinlendiriyordum dolapta. Şöyle çeviriyorum. Şöyle. Üstüne streç film çekeceğim. Ve buzdolabınızın alt gözünde 12-13 saat dinlenmeye geçecek. Gerdanımızı harmanladık güzelce. İçerisine ekleyebileceğiniz ekstra malzemeleri söyleyebilirim. Bende olmadığı için ben ekleyemedim. Hardal ekleyebilirsiniz. Eti daha iyi yumuşatmak istiyorsanız kivi ekleyebilirsiniz. Ben sıvı yağ kullandım. Zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ete baharat tadı daha iyi katmak istiyorsanız et baharat sosları var. Onlardan katabilirsiniz. Soya sosları katabilirsiniz. Ama benim yaptığım da faydalı olacaktır. İnşallah. Umut ediyorum. Umarım yarın bu şekilde saat 4'te fırına vereceğiz. 4 saat pişecek. Yaklaşık 200-220 derecede fırında. Yarım saatte şeyini açtıktan sonra fırına dinlendirmeye bırakacağım yarım saatte. İnşallah iftara yetiştirmiş olacağım. Gerdanımızı 16 saattir dolapta dinlendirdik. Marinemizi yaptık. Şimdi sıra yağlı kağıda ve folyoya sarmaya geldi. Saat 4, 16 saat, dün gece 12'den beri dolabımızda çok güzel dinlendi. Şimdi yavaştan başlayalım. Şöyle bir tur daha şöyle gezdiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şöyle bıçakla batırmak istedim. Şöyle hafiften delikler açarsanız baharatını çok iyi alacaktır. Bismillah. Hadi bakalım. Hava almayacak şekilde folyoya saracağız. Birinci sarmamız. Şöyle saralım.
Biraz sıkarsanız sizin için daha iyi olur. Folyomuza geldik. Bu şekilde folyomuzu da saracağız. Yaklaşık 2-3 kat sarın. Hava almayacak şekilde 2-3 kat sarabilirsiniz. Bu birinci katımız. Bu ikinci katımız. Bu da yine tekrardan üçüncü katımız. Hava alacağı yerleri sımsıkı sarın. Evet, maşallah top gibi oldu. Maşallah, vallahi billahi. Şöyle fırınımızın da bakın şöyle yokluyorum. Kemikli kısmı alta, etli kısmını üste getirdim. Hadi bismillah gidiyoruz. Hazır mısınız? 4 saat sonra görüşmek üzere diyoruz ve fırınımıza gönderiyoruz gerdanımızı. Bismillahirrahmanirrahim. İlk 1 saat 250 derecede. Sonraki saatler 200, 1 saat daha 200 dereceye alacağım. Sonra yavaş yavaş dereceyi düşüreceğim. Son yarım saat kala da fırınımızı kapatacağım. Sonra dinlendireceğim. Fırınımızı fırından çıkarttık. Tam 3,5 saat oldu. Son yarım saati de dinlendirmek için, ayırmak için bırakacağım. Yavaştan bir kuzu gerdanımızı bu şekilde bir folyoya yarıp kontrol edeceğiz. Hadi gelin hep beraber bir deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu iş olmuştur. İlk defa yapıyorum.
Çevirmiştik.
Onu düzelttim ben. Evet, folyamız açıldı. Türüm türüm kokuyor vallahi. İçindeki suyu kaçırmamaya çalışacağım. Umarım yapmışızdır. Haydi bismillah. Çatal yardımıyla.
Aman Tanrım dedim. Aman ya Rabbim. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. Görüyor musunuz? Şuradan çatal alıp şöyle görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Aman Allah'ım. Ben bu işi yapıyorum ya. Gerçekten bu işi başarmışız. Oruçlu olduğum için tadına bakamıyorum, kusura bakmayın. Bu gerdanı bir yarım saat daha kısık ateşte dinlendirme bölümünü alacağım. Allah kabul etsin tuttuğumuz oruçları. İftarımızı açtıktan sonra tadına bakacağız hep birlikte. Kuzu gerdanımız tamam, hazırladık ve sunuma geçtik. Yanına arpacık şehriyeli pirinç pilavı, eşim de mücver yaptı kabaktan. Gelelim artık tadım aşamasına. Çok heyecanlıyım ve tadının nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Müsaadenizle şöyle canım yaklaşır mısın? Şuradan ayırmak istiyorum. Eti lime lime olduğunu görün. Bakın. Şu şekilde. Şöyle ayırıyorum. Ve kemiklerin dağıldığını hissedebilirsiniz. Harika olmuş, harika. Süper. En çok istediğim şu kemiklerin arasındaki ilik. Evet, etimizi görüyorsunuz. Yumuşacık, lokum gibi. Efendim, müsaadenizle tadına bakmak istiyorum şuradan. Orucumuzu açtık. Ezanımız okundu. Allah kabul etsin tuttuğumuz oruçları. Bismillahirrahmanirrahim. Müsaadenizle. Gerçekten süper olmuş. Yumuşacık, lokum gibi. Hiç dişe değmiyor. Harika olmuş vallahi ya. Süper. Biz bu işi başarmışız. Efendim, Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Ne söyleyeceğimi gerçekten unuttum. Süper bir tadı olmuş. Çok hafif bir tuz istiyor. Tuzunu ekledikten sonra yemeğe devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.